Zeka sorularını çözmeyenimiz yoktur. Bazen dakikalarca bizi düşündüren, merakımızı arttıran zeka sorularını çok çözmenin beyne faydalı olduğunu modern tıp da söylüyor. O halde gelin sizi zorlayacağını düşündüğümüz zeka soru ve bulmacalara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 10 numara Nehir. Bir adam yanında koyun, kurt ve lahanayla nehrin kıyısına geldi. Kıyıya bağlı sal, kendisinden başka sadece birini alacak büyüklükteydi. Kurdun koyunu ve koyunun lahanayı yemesine engel olmak için onları karşıya nasıl geçirmeli? 10 saniye içinde cevap verebilirsiniz. Doğru cevap önce koyunu geçirir, geri gelir. Kurdu geçirir ve koyunla geri döner. Lahanayı geçirir ve döner. En sonda koyunu alır. 9 numara Ölüm. Ölüm cezasına çarptırılan bir adama son sözü sorulmadan önce şöyle deniliyor. Son sözünü yalan söylersen asılarak, doğru söylersen kesilerek öleceksin. Bu adamın kurtulma şansı olduğuna göre ölüm cezasından kurtulmak için ne söylemeli? 10 saniye içinde cevaplayabilirsiniz. Cevap zor olsa da mantık yürüterek bulanlar mutlaka olmuştur. Eğer beni asarak öldürecekseniz derse kurtulur. Çünkü onu asmaya götürseler doğru söylemiş olur. O zaman başı kesilmesi gerekir. Başını kesmeye götürseler o zaman yalan söylemiş olacak ve asılması gerekecek. Böylece adam ne asılabilir ne de kesilebilir. 8 numara Katil kim? Bir cinayet işlenmiştir. Resimdeki durumu inceleyerek suçlunun kim olabileceğini çözmeye çalışın. Bakalım 10 saniyede çözebilecek misiniz? Doğru cevabı bulanları tebrik ediyoruz. Doğru cevap 4 olacaktı. Dikkat ettiyseniz ölen kadının yanında olan bir parça gömlek ve yemek bıçağı var. Adamın masasında ise o bıçak yok. Gömleği de pantolonundan çıkmış durumda. Bu da gösteriyor ki içeride bir kavga yaşanmış. Ayrıca kulak tarafına baktığınızda bir tırnak izinin olduğunu da çok rahat görebilirsiniz. 7 numara Telefon. Sizce telefona takılı olan şarj hangisidir? Bu soruyu 10 saniye içinde cevaplayabilirsiniz. Doğru cevap C olacaktı. 6 numara. Sizce ilk olarak hangi bardak dolar? Vereceğiniz cevap hayal gücünüzü, algınızı ve keskin gözlerinizi kullanabilme oranınızı gösterecek. 10 saniyeniz başladı.
Bu mantık bulmacasının cevabı 6 numaralı bardak. Bulduğunuz cevap bu değilse endişelenmeyin. Çoğu insan ilk denemede bunu doğru bulmaz. 5 numara musluk. Görüntüye dikkatli bakın. Sizce bu çarpık musluklardan hangisi en hızlı akan suya sahip olacak? 10 saniye süreniz başladı. 4 dediyseniz doğru cevabı siz buldunuz. Bu iki boyutlu bir görüntü olmasına rağmen bloke edilen boruların arkasında suyun düz bir şekilde akmasını sağlayan gizli bir tüp olduğunu zekanız sayesinde hemen anladınız. Tebrikler. 4 numara. Bir sanatçı bu resim üzerinde çalışırken bilerek bir hata yaptı. 10 saniye içinde siz bu hatayı bulabilecek misiniz? Dikkatli olanlar hatayı hemen fark etmişlerdir. Takvimde 31 yazıyor. Fakat Haziran ayları asla 31 çekmez. 3 numara. Şimdi çıkacak olan saat görselini dikkatlice inceleyin ve neyin yanlış olduğunu bulmaya çalışın. Bakalım o gizemli hatayı 10 saniye gibi kısa bir zamanda bulabilecek misiniz? Roma rakamıyla yazılan 10 ve 1 ve 1 ve 10 rakamlarının yerleri değişmesi gerekiyor. 10 ve 1, 11 Roma rakamında 11, 1 10 Roma rakamı da 9'a denk gelmektedir. 2 numara. Dog. Dünyanın en zor olarak bilinen bu kelime bulmacasında bulmanız gereken sözcük dog'dur. Bakalım bulmacada dog kelimesini 10 saniyede bulabilen olacak mı? Eğer sürenin çok kısıtlı olduğunu düşünüyorsanız videoyu duraklatabilirsiniz. Biraz beyin yakan bu sorunun cevabı gördüğünüz gibi biraz şaşırtmalı olabiliyor. Dog kelimesi çapraz bir şekilde bulmacaya gizlenmiştir. 1 numara. Çok zor bir soru ile bitiriyoruz. Sizce bu resimde kaç tane hayvan var? Zor olduğu için süreniz 20 saniye. Resimde toplam 16 hayvan vardır. 16 hayvanı birden gördüyseniz binde birlik dilime girmeyi başardınız. Tüm hayvanları görebilenlerin aslında üstün bir optikal yetenekten daha çok iyi bir hayal gücüne sahip olduğunu söylemek daha doğru.
Sorularımızın sonuna geldik. Kaç tanesini doğru cevapladığınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Gitmeden önce çok zor cevap verebileceğini düşündüğümüz iki soru daha sormak istiyoruz. İşte herkesi kararsız bırakan o iki soru. Bonus 1. İlk resimde yardıma muhtaç 4 kişi var. Siz orada olsaydınız ilk kime yardım ederdiniz? 10 saniyede karar verebilirsiniz. Bonus 2. Bu resimde birbirine düşman iki kişi var. Sizce bu resimde kim ölecek? Yorum olarak yazabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.